Efendim merhaba, Hanım Ağa'nın yeni bölümünde İğneada'dayım ve İğneada Limanköy'de balıkçıların tam da avlarını çıkarıp teslim ettikleri zamana rast geldik. Şanslıyım biraz galiba bu anlamda ve İğneada efendim Limanköy Balıkçılık Kooperatifi Başkanı Numan amcanın yanına geldim bile. Hatta şu anda onun teknesindeyiz. Konuşalım bakalım burada balıkçılık nasıl yapılıyormuş. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın Numan amca?
Teşekkür ederim, sizi sormalı.
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Kusura bakma, bu kadar yoğunsun, bu kadar e, mahsulüm var.
Evet, evet.
Bu yoğunluğun arasında teşekkür ediyorum öncelikle.
O balıkçılık böyle zaten. <laughs>
Tabii şimdi balıkçılığın keyifli yanlarını az çok tahmin edebiliyoruz hepimiz ama bir de işin eziyetli tarafı var.
Tabii.
Onu da ilk ağızdan dinleyeceğiz efendim.
Var.
Öncelikle Türkiye'de balıkçı olmak nasıl bir şey?
Valla balıkçı olmak güzel bir şey, zevkli bir meslek.
Hı hı. Evet.
Eziyetli ama zevkli.
Evet. Peki eziyetleri neler? Önce ondan başlayalım.
Eziyetler, yağmur, çamur, deniz, fırtına havalarda çalışıyorsun.
Hı hı. Evet.
Hep limanlık yok.
Yok.
Yok tabii.
Gençken de böyle miydi?
Aynen, aynen hep.
Kaç yaşından beri yapıyorsun Numan amca bu işi?
Valla kürekli sandalı küreklerini çekmeye başladığımdan beri.
Ya çocukken oturttular seni. Hadi bakalım Numan asıl kayıklara dediler.
Tabii tabii. Kürekli, kürekli sandalla başladım balıkçılığa.
Kaç yaşında başladın böyle kürek çekmeye?
Ha, ilkokulu bitirdikten sonra işte.
Gerçekten mi?
Tabii.
Çok ağır bir şey. O nasıl öyle e, kaldırabiliyordun?
Ee, olsun, olsun, olsun.
Bana verseler altında ezilirim yemin ediyorum yani.
Bo- babamızın yanında kürek çektik. O zaman teknelerde motor da yoktu.
Evet, insan gücüyle.
Bal tabii tabii o zaman öyleydi.
Hani diyoruz ya efendim tarımda e, artık insan gücü kalmadı, daha çok makineye dayalı bir sistem gelişti diye. Balıkçılıkta aynen öyle. Yani tarla sürerken eskiden e, öküze sapanı vuruyorduk.
Tabii.
Şimdi makineyle yapıyoruz.
Küre, kürek, kürekli başladım.
Balıkçılıkta da motor çıktı.
Makine yoktu. Ondan sonra altı yedi metre teknelerde direk tepesinde reislik yaptım.
Nasıl bir şey o? Zor değil mi?
Ee, işte böyle kamera yok.
Evet.
Bir yuvarlak ağaca basamak yapıyorsun, çıkıyorsun üstüne. Onda reisle başladım ben. on altı yaş, on altı yaşında reisle başladım.
Fırtına, yağmur. Maşallah bunun e, yaşı var mıdır? Hani böyle genelde yirmi beşten başlarlar reisliğe gibi.
Yok yok. Baban, babadan oğula gibi.
Ha, senin baba da balıkçı değil mi?
Tabii balıkçı babalarımız da balıkçı.
Ne güzel. Yani aslında denizden, deryadan çıkardığı rızkıyla seni büyüttü.
Evet evet aynen öyle. Ya karada da işimiz vardı.
Yetiyor mu?
Orman işimiz de vardı. Babalarımız babamız genelde gençlikleri ormanda geçmiş.
Buralarda ormancılık tabii gelişmiş değil mi? Evet. Ama şimdi
Biz yetiştik, denize çevirdik o işi.
hmm, şimdi ormancılık da tabii çok zor, çok saygın bir meslek. Ama balıkçılığın daha keyifli olduğunu tahmin ediyorum ben.
Evet, evet.
Ben balığı çok severim mesela. Ee, yani denizden babam çıksa yerim olayı bende mevcut efendim. Hiçbir şey ayırmam. Yeter ki denizden çıksın.
Tabii tabii.
Ee, şimdi bunun kokusu bile başka.
İşte zahmetli ama zevkli dedik ya işte.
Evet, o iyotun kokusu bile bambaşka değil mi?
Evet, evet tabii.
Hani ben rahatsız olmam mesela. Üstüm hep balık koksun, elim balık koksun. Hoşuma gidiyor benim.
<laughs> Tabii doğru.
Seviyorum. O iyot kokusu böyle e, dünyaya başka bakmamı sağlıyor.
Doğru.
Hatta mutsuz insan deniz kenara gitsin şöyle bir Ciğerlerini iyotu doldursun. Değil mi?
Tabii tabii.
Peki buradaki kooperatiften, balıkçılık kooperatifinden bahsedecek olursak neler anlatabilirsin bize?
Vallahi balıkçı kooperatifinden bahsedersek ilk önce bütün Türkiye'de balıkçı barınakları kooperatiflere veriliyor. Bizim liman daha verilmedi.
Evet.
Limanı kiralamak istiyoruz kooperatife.
Hı hı.
Hala işte şu an D L H'ta liman bize verilmesini istiyoruz kooperatife.
Evet. Niye şimdiye kadar olmadı?
Ol, olmadı tabii.
Prosedür mü?
Yani Türkiye'de en bakımsız bir liman.
Evet.
En güzel bir liman, büyük liman.
Hı hı.
Fakat sahipsiz bir liman.
Burası değil mi?
Tabii Türkiye'de belki de bu limanı bilmiyorlar bile.
Doğrudur. Ama hakikaten biraz bakımsız oldu, bizim de gözümüze çarptı.
Bakımsız, te üstte tekne, doğru iskele yok.
Evet. Hiçbir şey yok.
Yok. Balık.
Ama sirkülasyon var, ürün var.
Yani Eylül Ekim ayında buraya yabancı Türkiye'nin balıkçıları geliyor şu limana.
Evet.
Şu, şu kadar rıtımda üst üste sekiz on kayık üst üste balık çıkarıyoruz.
Değil mi?
Evet.
Halbuki bir düzene oturtturulsa bu çok daha güzel olacak.
Ya bu gereken yerler duysun yani. Bu unutulmuş bir liman burası.
Nasıl hatırlatsak acaba?
Herhalde sınırda sınırda olduğumuz için. Mahrumiyet bölge burası.
Acaba Bulgaristan'a <laughs> çok güzel, nefis.
<laughs> Tabii. Aslında çok güzel bir yer.
İğneada e, efsane bir yer.
İşte yazın burası İğneada nüfusu iki bin beş yüz.
Evet.
Yazın oluyor yirmi otuz bin.
Hı hı. Şu an ama bir terk edilmişlik var. Biz mesela hep İğneada'yı duyarız.
Kışın, kışın böyle.
Evet, arkadaşlar dediler ki İğneada'ya kesin gitmeliyiz.
Kışın böyle.
Geldik buraya, her taraf kapkaranlık. Bir arkadaş dedi ki elektrikler kesik. Yok dedik, değil.
Benim, benim köyüm beş yüz elli altı yüz hane.
Hı hı.
Bizim köyümüz bile yazın evlerimizi pansiyona veriyoruz.
Öyle mi?
Tabii. Yani o çok kalabalık oluyor. Adam zorla evimizi istiyor ya.
Cidden.
Bir odanı ver ne olursun diyor.
<laughs> Tam sayfiye yeri oluyor burası.
Tabii ne yapacak? Çocuk kucağında gelmiş veriyorsun.
Ne yapacaksın?
Ee,
Aynen öyle. Zaten istemeseler de bizim Türk insanımızda ne kadar güzel ki şöyle bir misafirperverlik var. Buyur kardeş geç.
tabii.
Değil mi? Hani onu bile söyleriz.
Aynen.
Peki ne istiyorsunuz? Buraya bir liman yapılmasını istiyoruz öncelikle.
Liman, liman var.
Evet.
Limana bakım istiyoruz. İs-, iskele.
Bakım istiyoruz. İskele, pardon, iskele istiyoruz.
İskele istiyoruz. Balıkçı kızak yeri istiyoruz.
Evet.
Bunları duyurun.
Bizi unutmayın diyorlar. Yani sınırdayız diye e, bizi böyle unutmayın, bir köşeye atmayın diyorlar.
Evet. Bu bakımsız bir liman ama vallahi Türkiye'nin balıkçıları burada.
İşlek. Evet.
Geçen sene Şubat'ın altısında bir hamsicilik başladı burada.
Hı hı.
Hamsiliği ben tuttum bizden iki arkadaş ortak.
Evet.
Bütün İzmir'den bile en son tekne geldi buraya İzmir'den. Ama o zavallı yetişemedi.
Peki burada hangi balıklar çıkar?
Burada
Tekirle kalkan gördüm ben mesela az önce.
bur, burada her balık çıkar.
Evet.
Her balık çıkar mevsimde.
Evet. Şu an ne var?
Şu an mezgit, tekir, kalkan.
Unutmayınız değerli izleyiciler. Mezgit, tekir, kalkanın mevsimindeyiz şu anda.
Kalkan. Mevsimindeyiz.
Bunları yiyeceğiz.
Evet.
Diğer balıklar busane balığı.
Ya tabii diğer balıklar bu balığı.
<laughs> Evet, bunlar en taze üçü.
En taze balık şimdi Karadeniz'de bu.
Hı.
İstavrit bu sene yok zaten.
Evet.
Çinokop, lüfer, palamut sezonu geçti.
Hı hı.
Şimdi tekir, mezgit, kalkan.
Kalkan yemek de çok kolay değil yani.
Değil.
Kalkan yemek için bayağı bir e, yani şey olmanız gerekiyor.
Dünyanın en, dünyanın en pahalı balığı.
<laughs> Değil mi?
Tabii öyle.
Pahalı lezzet tabii, o düğmeleri falan hani, e, dünyaya bedel ama e, çok da öyle vatandaş balığı değil açıkçası.
Ya, tabii. Güzel balık.
Hiçbir zaman da olmayacak herhalde.
Biz, ben tuttuğum halde yiyemiyorum yani.
Değil mi?
<laughs> Tabii.
Ne kadar şöyle bir kalkan mesela?
üç dört kilo kalkan seksen yüz lira, yüz elli liraya kadar çıkacak şimdi yılbaşında kilosu.
Evet. Şu kadar bir kalkanı kaç kişi yiyor?
yüz yirmi yüz otuzu gördü.
dört kiloluk bir kalkanı.
O yeme, yedi, bak kalktım on kişi doyuruyor yani.
on kişi doyuruyor, seksen lira.
Yanına salatayı fazla yapacaksın. <laughs> Salatayı.
Ah, ha, işin sırrı bu. Salatayı dayayacaksın. <laughs> Salataya abanacak herkes.
Tabii. Yeşillik.
Kalkanlar da küçük küçük böyle atacaksın.
Tabii ne yapacaksın?
Peki e, bize bir balık yemeği tarifi verir misin?
Vallahi hangi balığın tarifini vereyim ki?
Mesela şimdi kalkan tarifi vermeyelim.
Şimdi şimdi diye me, şimdi vallahi mezgit lokum gibi balık.
Hani herkesin alabileceği bir balığın tarifini verelim. Mezgit. Mezgit tava nasıl yapılır? Evet.
Tava yapacaksın.
Hı hı.
İsteyen unlar, isteyen unlamaz. Kimisi mısır ununa bandırır, kimisi beyaz una bandırır.
Evet. Hı hı.
Ama en güzel tava tabii.
Tavası olur.
Kalkan balığı işi moda oldu. Komple üç dört kilo kalkanı ızgara yapıyorlar.
Evet.
O da ayrı bir sistem.
Onun ne farkı var?
Vallahi onu ben denemedim hiç, bilmiyorum.
Pahalı ya, bırak boşver, ne uğraşacaksın.
Bozarız bozarız ızgarada, başka tava yapalım biz.
<laughs> Bırak boşver Allah aşkına. En güzeline hamsiyi basacaksın.
Evet.
Hamsi buğulama. Milli yemeğimiz.
Tabii.
Severiz. Sen Karadenizli misin? Buralı mısın doğma büyüme?
Kar Karadeniz, sadece Karadeniz dendi mi Doğu Karadeniz söylüyor ama biz de Karadeniz'deyiz.
Bur buralısın değil mi? Değil değil. Burası da Karadeniz. Burası mısın yani değil mi?
Karadeniz. Tabii ki buralıyım buralıyım.
Doğma büyüme buralısın.
Doğma Limanköy, şu burundaki köy bizim İğneada Koruburnu denilen yerde bizim köyümüz var.
Evet. Çok özel bir yer burası aslında. Yani bilmeyenler lütfen haritadan önce şöyle bir baksın. Hatta bizim arkadaşlar bir harita görüntüsü lütfen getirsinler ekrana. Montajcılar da kızacak şimdi bana <laughs> diyecekler çok şey istiyor diye ama rica edeceğim. Bir görün İğneada'nın nerede olduğunu.
E siz buraya, siz buraya gündüz mü, gündüz mü geldiniz?
Hakikaten özel bir lokasyon. Gece geldik.
He. Şu taş ocağı var burada. Onun üstünde kale vardı.
Evet.
O kale şimdi olsa yıktırılar mı onu?
Yık, yıktılar mı?
Benim çocuğumda kale, çocukluğumda kale vardı burada.
Evet.
Ya taş ocağı patlattılar.
Onu bilmiyoruz mesela.
Dağı yıktılar. Menderek yaptılar. Taş çıkardılar bize.
Taş çıkartmak için tarihi kaleyi mi yıktılar burada?
Tabii tabii. Kale taşın üstündeydi.
Eyvah eyvah, nasıl izin veriyorlar oradan taş çıkartmasına?
Ya, o zaman altmış, altmış yedi altmış sekiz yıllarında kim vardı buradaki? <laughs> Şimdi, şimdi bile kimse yok burada da o zaman kim olacak burada?
Bulduğu yeri patlatmış adam, taş çıkartmış. Değil mi?
Herhalde yani.
Bak şimdi ama öyle e, size de karşı gelmek pek kolay değil vallahi. Buradaki balıkçılar adamın gözünü patlatır söyleyeyim yani. O kadar öyle kolay değil.
Yok yok yok. Yok.
E, mert olur bir kere balıkçılar, doğru mu?
Balıkçı balıkçı korkusuz ama dalgadan korkmaz balıkçı.
Bir efelik var ama sizde de şöyle bir. Korkusuz.
Denizden korkmaz.
Değil mi?
<laughs> Tabii.
Şey derler ya, demirden korksak, korksak trene binmezdik.
Yok. Bizim buranın halkı kadar efendi insan yok.
Evet.
Gerçekten misafirperverdir.
Mertler çok o, o kadar belli ki mesela biz gece yarısı buraya geldik. Ekip genelde hanımlardan oluşuyor. Kameraman arkadaşları <laughs> burada tabii ki tenzih ederek konuşuyorum. Ee, gayet güzel bizi karşıladılar. Çay ikram ettiler. Buyurun dediler. Çekim yapalım.
Tabii.
Biz sohbet ettik, muhabbet ettik. Bir tane ışık yok. Kap, kapkaranlık yerdeyiz. Ama o kadar da güzel. Ee, hani hanım halimizde bile şu limanda efendim, iskele halden olmayan şu limanda gayet rahat dolaştık, sohbet ettik. Bu çok önemli bir şey.
Tabii tabii.
Medeniyet seviyemizi gösteriyor aslında.
Tabii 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 tabii.
Değil mi? Çoluk çocuk var mı peki Numan amca?
Ben de mi? Olmaz mı?
Kaç tane var?
Bir kız bir oğlan var.
Allah bağışlasın, okuyorlar mı?
Yok.
Ne yapıyorlar? Biri böyle içeri girdi baba diye.
O o olan tabii öndeki tekne onun, bu benim.
O oğlan senin galiba. Maşallah oğluna tekne de almış.
Tabii iki tane teknemiz var.
Daha ne olsun Allah aşkına? Daha ne olsun? Yani büyük şehirlerde tekne alabiliyor musunuz?
Yok. Bunu
Alamıyorsunuz.
bunu bu sene aldım işte.
Balıkçılıkta demek ki iyi var.
Bunu bu tekneyi bu sene aldım.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Çok iyi. Peki memnun musun? Balıkçılık e, yaparken mesela yasal regülasyonlardan memnun musun? Hoşuna gitmeyen bazı noktalar var mı?
Vallahi yaşım yaşım elli beş istiyorum şimdi yaşım yirmi olsun.
Rahat konuş.
Gene balıkçılık yaparım.
Evet.
Vallahi balıkçılık yaparım.
Hani e, fiyatlarla ilgili mesela biz çiftçimize genelde mikrofonu uzattığımız zaman haklı olarak mazotun pahalılığından şikayet ediyorlar. Burada var mı böyle bir şey?
Var.
Ne var? Ne gibi sıkıntı var?
Mazot şu an düşüyor mazot ama gene de pahalı. İşte haberler dinliyoruz.
Evet.
Varille göre düşme var.
Hı hı.
Bizim mazotta düşme yok. on kuruş, beş kuruş.
Nasıl oluyor o iş, değil mi?
Ya.
Bir yerde bir şey oluyor ama aklımız ermiyor bizim canım.
Vallahi.
Değil mi?
Çiftçi derken çiftçi derken memleketin şeyi çiftçinin sırtında be.
<laughs>
Zavallı çiftçi.
Değil mi?
Pe. Çiftçiye çok özen verilmesi lazım. Onlar olmasa biz aç oluruz be.
Evet, her programda neredeyse bunu söylüyorum.
Ha, tabii.
Çiftçinin kıymetini anladığımız gün efendim yüksek ileri medeniyetler seviyesine ulaşacağız.
Vallahi. Tabii.
Bunu umut ediyoruz.
Ben şimdi buradan Lüleburgaz'a, Kırklareli'ne, Tekirdağ'a giderken bizim o ovayı gördüm mü buğday tarlalarını benimmiş gibi içim açılıyor.
Değil mi?
Ayçiçek tarlaları öyle derya deniz gibi mübarek.
Hı hı. Evet.
Bu sene de yağışlar çok oldu.
Yağış da
Bu, bu tabii bu,
Allah yani
fazlaymış değil mi?
bu buğday buğday da çürüdü,
Buğday.
Allah razı olsun çiftçiye diyelim yani.
pek memnun değil yani çiftçi şu anda.
Evet.
Yağışlar çok fazla oldu bu sene Trakya'da.
Evet. Yağış fazla olduğu için buğday yandı mı?
Çiftçiye çiftçiye ya biraz yattı tabii ama o- olacak o.
Evet.
Bu sene öyle, seneye güzel olur.
Hı hı.
Bu balıkçılık gibi.
Evet. Aynen, hiç belli olmuyor.
Ben bugün tutarım balığı, şimdi tekir kası yüz liraya gidiyor. İki gün sonra elli liraya düşüyor.
Evet.
E, bir bolluk oluyor, olacak o.
Değil mi? Hiç de belli olmuyor değil mi?
Çift, çiftçinin de bazı böyle olacak tabii hep, ama standart olmaz gibi ya bir şey.
Evet.
Olmuyor.
Olmaz olmaz. Yıllık ortalamayı düşüneceksin kafanda, planlamanı ona göre yapacaksın.
Üre, üretende standartlık yok da satanda var yalnız.
Ha, şimdi o kadar güzel bir cümle kurdu ki. Madem o zaman satan da üretime göre Verime göre, değil mi?
Tabii ya.
Fiyatın, fiyatını ona göre belirlesin.
O, o standart o standardı yakalamak işte çok zor.
Hani bu çok önemli bir şey. Fiyat belirlerken onu biraz göz önünde bulundurmak lazım.
O da devletin işi. Nasıl ayarlar bilemem.
Nasıl ayarlar çok zor ama ayarlamalarını umut ediyoruz, diliyoruz.
Çok zor.
Her programımızda dile, dile getirmeye de çalışıyoruz efendim. Çünkü neden? Bakın doğa sürpriz yapıyor. Doğanın başka riskleri var değil mi? Şimdi deniz doğanın bir parçası.
Tabii.
Sürpriz yapıyor, çok ürün verebiliyor, sürpriz yapıyor, hiçbir şey vermeyebiliyor. Risk kimde? Sende.
Tabii. Tabii.
Satanda değil.
Tabii. Tabii.
Değil mi?
Ya satan da hiç fiyat düşmüyor. Hiç.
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 Vallahi öyle. Bir kilo bir kiloya sattığı paraya benden kasasını alıyor.
Evet.
on beş yirmi liraya kasasını düşüyor.
Evet.
Adam bunu bir liraya kilosunu satar mı? İmkan ya.
Nerede satacak?
Gene on beş liraya yirmi liraya kilosunu satacak. <laughs> Vay bizim halimize.
Aynen öyle. Demek ki üreten olmaktansa satan olmak daha iyi diye düşünüyor bundan sonra insanlar. Sonra diyorlar ki ben mesleği bırakayım, tarlamı, bağımı, bahçemi bırakayım, teknemi elimden çıkarayım. Ya aracı kişi olayım ya da bu işi yapmayayım.
Ama ama denize gene de Allah bin bereket versin.
Emekliye ayrılayım. Ya bu da gidişat değil yani.
Ben denizden çok memnunum. Para kazandık.
Hı hı.
Evlerimizi yaptık, düğünlerimizi yaptık. Çocuk evlendirdim, teknemi büyüttüm. Hep denizden yaptım yani.
Maşallah.
Allah bin bereket versin denize.
Allah bereket versin. Hep onu söylüyorum. Efendim, e, değil mi?
Namkör gelmem yani. Gelmem.
Evet. Yediğin, ekmek yediğin yere nankörlük yapmayacaksın. Bu bir kurum da olabilir. Bu doğanın bir parçası da olabilir. Tarlansa tarlan, balıkçıysan teknen, senin ekmek teknen derler ya. İşte bu ekmek teknesi, şu gördüğünüz ekmek teknesi.
Benim, benim, benim tuttuğumu buradaki arkadaşlar bak, kamyonlar hep bekliyor buradaki tekneleri.
Evet.
Köyümüzden, İğneada'dan hep navluna onlar götürüyor İstanbul'a balıkları. Onlar da bir ekmek yiyor.
Şimdi buradan alıp İstanbul'a mı gidiyor genelde?
İstanbul hale gidiyor balıklar genelde hale.
O işi de ben yapıyorum.
Tabii bu arkadaş bizim balıkları devamlı götürüyor işte.
Aa, çok iyi. Evet. Çok güzel.
Çünkü başka yerde harcayamasın balığı.
Tabii. Ha, burada şimdi sadece İğneada tarafına veriyor olsan çok küçük bir şey olur.
Ha, çok bol olduğu zaman İğneada'dan, Kırklareli'nden, Burgaz'dan, Tekirdağ, Edirne'den de parçacılar geliyor.
Hacim. Evet.
Onlar da kendilerine alıp.
Hatta merhaba.
Merhabalar.
Bu da tabii parçacı işte bu arkadaş.
Tansel ben. Tansel Işık. İğneadalıyım kendim.
Evet.
Madrabaz bu da bu da.
Ee, burada balık alıp e, nakliye yapıyoruz.
Hı hı.
E, balık miktarına göre e, İstanbul'a Kumkapı Balık Hali'ne balıkları götürüyoruz.
Şu balığı vereyim. Abi sen gidersin belki ya.
Ta buradan Kumkapı'ya gidiyor.
Kumkapı'ya hale gidiyor.
Hı hı.
Orada tabii sabah restoranlar, e, oteller, moteller, alıcı kısmı bu.
Evet.
Çünkü balık değerli bir balık. Kalkan balığı seksen yüz, yeri geldiği zaman yüz elli lira civarı yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu balığı normal vatandaş tezgahta yiyebileceği bir balık değil.
Evet.
Onun için belli restoranlar, oteller, e, işte turizm ağırlıklı çalışan yerler alıp yiyor.
Hı hı.
E biz bu arada bir e, aracı gibiyiz. Yani taşımasını yapıyoruz.
Evet.
Yani İstanbul uyanmadan biz İstanbul'dayız. Gece saat birde ikide halde insanların yiyeceği balığı buradan reislerimizden alıp oraya tedarik ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onu karşılıyoruz. Bizim görevimiz budur.
Satın alıp orada mı satıyorsun sen?
Yok, hayır. Biz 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 burada nakliye kısmını yapıyoruz şu anda ama belli olmuyor.
İşin nakliye kısmını yapıyorsun. Evet.
Bazen e, şöyle söyleyeyim, balık İstanbul'da düşük oluyor.
Hı hı.
Atıyorum İzmir'de daha fazla oluyor veya İzmit'te daha fazla oluyor.
Evet.
Balığı biz şey yapıyoruz.
Hı hı.
Yani koordineli bir şekilde diyoruz ki bugün de İstanbul yerine atıyorum Bursa'ya yapalım diyoruz.
Hı hı.
O zaman biz devreye giriyoruz.
Evet.
Teknenin daha fazla kazanması için, yani aradaki fiyat farkında biraz daha ayakta durabilmesi için öyle bir yardımcı oluyoruz kendilerine.
Hı hı.
Ve bu, tabii ki bu, biz de sonuçta bir aileyiz. Bundan ekmek yiyoruz.
Evet. Peki e, kökene indiğimiz zaman senin tarafta çiftçilik yapan var mı?
Çiftçilik yok. Bizde çiftçi,
Balıkçılık, hayvancılık var mı?
Onunki de babadan oğlu işte.
benim de babadan oğula, e, babam burada en eski, en eski e, kabzumal derler. En, en eski bu işin ticaretini yapan insandı.
Evet.
Ondan babadan oğula geldi.
Hı hı.
Böyle devam ediyor.
Evet.
Şimdi biz reisin oğlunla bu işi yapacağız.
Hı hı.
Yarın öbür gün belki bizim çocuklarımız onun torunlarınla bu işi yapacak.
Ben rahmetli babasını iş yapardım. O rahmetli oldu, çocuğu devre
Tabii çocuğu, şimdi
Ay ne kadar
oldu şimdi.
ben ben girdim devreye böyle maalesef.
güzel. Babadan oğula geçen e, taht gibi efendim, saltanat gibi önemli.
Evet. Evet.
Hakikaten saltanat çünkü meslek. Yani e, bir mesleği bilmek için okuluna gitsek çok güzel olur ama bazı mesleklerin de okulu yoktur. Hani o babadan oğula geçer e, çok farklı bir mecra.
Tabii hayır, bizimki bizimki şeyden, doğuştan <laughs> öyledir.
Doğuştan geliyor. Sizin D N A sarmallarında artık böyle balık sinmiştir, vardır orada balık yani.
Doğuştan. Dene, aynen, aynen bu şey. E, tabii tabii aynen aynen.
Sizin D N A'lar böyle yüzüyordur hatta. Hani yüzgeçleri falan var.
Evet yani. <laughs>
<laughs> Vardır diye tahmin ediyorum.
Böyleyiz.
Değil mi? Çok güzel ama çünkü e, deniz ve balıkçılıkla uğraşan insan da şöyle bir rahatlık oluyor.
Var. Biz az önce ben reisimle olan muhabbetinize katılamadım.
Bir keyif insanı oluyorlar yani.
Ben mesela geçen gün de aynı muhabbet oldu. Ben deniz olmayan bir yerde yaşamayı hiç beceremedim, beceremiyorum. Bir Ankara.
Evet.
İlk gün gittim, beni birinci gün daha bunalttı.
Hı hı.
Neden? Çünkü biz bu iyot havası, denizin iyotunu falan almamız lazım.
Evet.
Yoksa samimi söylüyorum, hırçınlaşıyoruz.
Hı.
Sen ben ovaya gitsem şimdi Lüleburgaz'a ağzıma beslesem duramam orada.
Şimdi abi,
<laughs>
Vallahi duramam.
bu, buraya deniz kenarına
Ben denizi görmem lazım.
Bak bak kara parçası.
tabii tabii yani bilmiyoruz yani nedense böyle daha bir şey oluyor, bizi mutsuz ediyor.
Olmaz.
Böyle üzerimizde bir baskı oluyor sanki. Ben öyle hissediyorum, bilmiyorum.
Hı hı. Biz mesela İstanbullular e, denizi çok seviyoruz. Boğaz'ı çok seviyoruz tabii ki ama Boğaz'a girmek çıkmak bile bir kargaşa. Karmaşa, kaos. Dolayısıyla hiç girmemeyi artık tercih ediyoruz. Hani e, görmeyelim, iki ayda bir kere görelim yeterli bize diyoruz ama burada şimdi uçsuz bucaksız. Hani bakıyorsun ne güzel, her taraf deniz, artı senin denizin.
Evet. Her taraf deniz.
Yani milyonlarca insanla paylaşmıyorsun bunu.
Artı tabii bir de sırtınızı dayıyorsunuz. Oradan da orman.
Bir de evet.
Bir de o var. Yani arkanız yeşil, önünüz mavi.
Arka taraftan oksijen geliyor, ön taraftan iyot geliyor.
Geliyor ön taraftan geliyor. Aynen bu şekilde.
E, beylerin de bu kadar yakışıklı olmalarına demek ki şaşırmamak lazım. Doğru mu?
Vallahi bilmiyorum.
Onu izleyenler söyleyecek diye böyle bir...
Yok. Yok <laughs> tabii.
<laughs>
Balık, balıkçı nasıl yakışıklı olacak olacak?
Peki.
Evet.
<laughs> Saç sakal.
Hiç de bile balıkçılar yakışıklı bir kere, çünkü balıkçıların böyle hırçın bir havası var bir kere. Ben onu seviyorum. Hani hırçın, e, doğal ama her ne kadar öyle olsa da, hani diyorum ya o mertlik var diye, her ne kadar öyle olsa da yine de böyle bir reis nasılsın ya falan diye o böyle o rahatlıkta üstlerinde var.
Bir de biz şimdi Karadeniz'in Trakya versiyonuyuz. Yani bir de bu tarafı bu tarafı var olayın.
Bu muhteşem karışım aslında, değil mi?
Ben vallahi çok ya de, de, şeyiz yani bir değişikiz acaba. <laughs>
Hani Karadeniz insanı zaten keyifli insan, çok özel insan.
Evet.
E, Tebe Trakyalıyız, Beyav da özel bir insan.
Ve aynen beyamız da var ila, ilaveten doğru haklısınız var.
Değil mi? Benim de amca tarafım Trakyalı.
Öyle mi?
Tabii. O yüzden kısmen ben de Trakyalı sayılırım. Ee, severiz sayarız efendim. Ülkemizin her yerini seviyoruz ama
Tabii esprili şey böyle şey bir yapımız var. Espritüel insan böyle olaylara daha çok gülerek yaklaşmaya çalışan ama gerçekten tak, takmamaya çalışıyoruz ama tabii ekonomik şartlar, koşullar insanları biraz daha farklı yönlere çekiyor.
kafaya takmayız çok öyle.
Yani biraz daha karamsar oluyorsun. Her geçen gün e, şeyler masraflar artıyor. Reisin dediği gibi mazotlar artıyor, şeyler artıyor.
Hı hı.
Her şeyi hesaplamak zorundasın.
Evet.
Yani çok ince bir ayar bizde. Bir çizgi öyle söyleyeyim.
Kesinlikle öyle. Hep hesap, hep kitap.
Hep hesap, hep aynen. Gece yatıyoruz hesap, gündüz yatıyoruz hesap.
Yani vereceğimiz bir hesap var, o da Allah'a.
Evet.
Ama Allah'ın katına çıkmadan da e, hesap kitapla uğraş dur dünya üzerinde.
Aynen bu şey bu, bu şekilde.
Maalesef böyle bir kader insanoğluna yazılmış, değil mi?
Biz şimdi yarın sabah dört buçukta kalkıyoruz her sabah.
Evet. Tabii.
Ben de.
Balıkçılık şimdi
Neden?
Yayın var.
şimdiki balıkçılık en az altı yedi mil açığa gidiyoruz.
Tabii dört buçuktan akşam
<laughs> Nasıl?
altı yedi mil açığa gidiyoruz.
yani on iki, on iki, on iki,
altı yedi mil
Tabii
on üç kilometre, on beş
kilometre.
on beş yirmi millere kadar çıkıyoruz.
kilometre, on beş
Evet.
Şimdi bundan sonra sezon hep açık yani.
Peki son bir soru sormak istiyorum. Ee, balıkçılığı yapan bazı meslektaşlarınız var. Fakat e, onların yaptıkları işle sizin yaptığınız iş biraz daha fark gösteriyor. Yani usulsüz bu işi yapan da var, usulüne uygun yapan da var.
Var, var.
uygun da var, var.
Kors.
Onları kendi içinizde, hani korsan tabir edelim biz
Tabii tabii.
Evet, evet, evet.
şimdilik onları, nasıl yok ediyorsunuz veya yok etmek için neler yapıyorsunuz?
Etmiyoruz. Hiç o da
O da kazansın mı diyorsunuz?
Ya şimdi yani
vatandaş diyorsun, ne yapacaksın? Kimisi işte şikayet ediyor ama nasıl avcılar diyor ya, bohçacı bunlar.
o, olmuyor.
Evet. <laughs>
Herkes o resmiyete girsin, avlansın.
Olmuyor. Şikayet de olmuyor. Herkes herkes küçük sandalları da olan var.
Evet.
Mesela sandalla ağa atmak yasak falan filan. Kimse kimseyi bence şikayet de etmemeli. Yani o da o küçücük bir, bir yüz metre ağından ekmek kazanmaya çalışıyor.
Ya oluyor.
Yani olaya bir de o, o yönüyle
Hı hı.
Ama devlet diyor o yapmayacak o diyor.
de bakmak lazım. Yapmayacaksın diyor devlet.
Belgelerini alacaksın, ehliyetini alacaksın.
Elini alacaksın. Evet.
Ek- ekosistemi bozmamak için
Ben
Bu, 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 evet.
tabii ki hani önlem alıyorlar.
beni beni sahil güvenlik çağırdığı zaman ben bir çanta evrakla yanaşıyorum bordasına.
Hı hı. Çok prosedürü var balıkçıların.
Bu.
Bir çanta evrak.
Oo, evet.
Vallahi bak.
Her geçen yıl yeni yeni belgeler de çıkıyor. Bir sürü istiyorlar. Bu karada da geçerli, denizde de geçerli.
Karada trafik seni durdurur. Trafik ne der? Ehliyet ruhsat kaptır.
Aynen.
Evet.
Verirsin. Tamam bir dakika. Ben yine sayfa sayfa açıyorum.
Oo.
Tabii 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 şey işte yangın kursları, şey kursları görmesi gereken teknenin üzerinde eğitimi alması
Defter defter.
Minimax'ı gösteriyor, istiyor, sertifikasını göster.
gereken Minima, Minimax'ın ne
Evet.
Can simidini istiyor, al sertifikasını göster.
zaman dolduğu önemli.
Evet.
Yani bu, bu şekilde.
Daha neler?
Allah Allah Allah.
Tabii.
Devlet dairesi gibi
Aynen, aynen.
Dolu vallahi tabii.
defterlerle geziyorsunuz. Ne yapacaksınız?
Artı bir de şimdi jurnal de tutuluyor. Yani gündüz sabah denize kaçta çıktı. Motorunu çünkü Ö T V'siz aldığı için işte ne kadar mil gitti, ne yaptı, ne yaktı,
Hı hı. Evet.
Balık defteri tutuyoruz.
ne etti, ayrıyetten ne kadar balık tuttu, balık nereye sevk edildi, bunlar hep kayıt altına
Saatler hiç
Evet.
giriyor yani şu anda.
şaşmayacak. Hepsi birbirini tutacak.
Tutmak zorunda, karşılaştır, karşılaştırmak zorunda
Muhasebe işi gibi işimiz var. Muhasebeci gibi.
Siz muhasebeci al, alın birer tane.
yani.
<laughs> Vallahi uğraşılmaz bu işte yoksa.
Yok.
Vallahi öyle.
Ya artık yani bir, bir, bir kişiyi iyi adadık biz bu işe.
<laughs> Onu da öğrendik diyorsunuz.
Reisler hem onu yapıyor, hem dümen tutarken bir yandan da defter tutuyorlar.
Hepsine. Ha, defter işi sende yani amca.
Be- bereket bende Ö T V'siz mazot alıyoruz, bereket de biraz
Evet, önde tabii.
Neyse ki.
E, şey, tabii, tabii, tabii.
düşük yani. Ama o kadar muhasebecilik yapalım.
E, o, madem öyle bir Ö T V
Yapalım. Tabii.
Evet.
güzelliği yapıyor. E, onu da aynen onu da seceresini bir tutmakta fayda var.
Ona da Allah olsun diyoruz. Ne yapalım, ne yapalım. Pahalı mazot alalım, denize çıkamayız biz yalnız.
Değil mi? Hesaplar şaşar iyice.
Balıkçı camiası çıkamaz. Tabii.
Tabii canım, şu an mesela
Tabii.
Benim şu tekne,
normalde pompa fiyatı e, tahmini söyleyeyim size üç bin,
şu tekne her gün bak iki yüz litre mazot çekiyor. iki yüz yirmi iki yüz otuz litre bu tekne.
O kadar yakıyor mu?
Evet.
biz mesela arabayı üç, şu anda pompa fiyatı üç sekiz yüz dokuz yüz civarında.
Oo. Hı hı.
E, Ö T V'sizi bir sekiz yüz, yani düşünün günde iki yüz elli
Tabii.
Çok fark var.
üç yüz litre yakan bir teknenin ne kadar masraf olacağını siz de yaparsınız yani hesabı az çok.
Tabii. Aynen öyle. Aynen öyle.
Dediği gibi yani ayakta duramazlar yani.
Kurtarmaz.
O, m-, m-, çok zor.
Duramaz, duramaz. Bu sefer çiftçi gibi siz de tekneyi satayım kurtulayım da bir an önce
Yani bana işte öyle.
O, öyle oldu mu kim alacak, kime satacaksın ki?
şehre gideyim diye düşüneceksiniz. Bir de doğru, bir de o var.
Alıcı olmaz ki o zaman.
Bir de o var.
Pahalı mazotla vallahi alıcı olmaz.
Aman defterleri iyi tutun. Ö T V iyi.
Ama
Yani tabii.
Aman aman.
düş, <laughs>
Ha, şu an evet
<laughs>
pahalılaşmasın, biz
şu an şu an.
Aman aman defterleri tutmakta
tutarız defterleri yani.
Yok.
Beş dakikamızı ayırıyoruz onu, o kadar
fayda var efendim.
Bu o, o, olacak.
olacak.
Aynen öyle. Aynen öyle.
O kadar olacak.
Günah defteri değil ya, tut gitsin
Tabii tabii.
Evet, ay, aynen bu şey.
amca ne olacak. <laughs> Çok teşekkür ediyorum ben sizlere.
Bir şey değil, bir şey değil.
Hani bu kadar hakikaten yoğun gecenizde e, bizlere zaman ayırdınız. Tüm samimiyetinizle insanları e, bilgilendirdiniz.
Olur, olur, olur. Evet.
Var olunuz.
Sağ olun, siz sağ olun. Teşekkür ederiz. Bize siz zaman ayırdınız.
Çiftçi, çiftçi T V mi şimdi bu?
Çift.
Çiftçi T V.
Ee,
Evet.
Evet.
yayınlanacak mı? Ne zaman yayınlanacak? <laughs> Seyredelim.
<laughs> Bu hafta içi.
Ya, biz denizde oluruz, seyredemeyiz.
Biz o
Seyreder, biz size kayıtları
<laughs> Ana
zaman te, şey
göndeririz.
hanım, hanımlara ana,
telefonları verelim biz size. Evet, yayındayız falan diye.
Yengelere söyleyin, yengeler bizi izlesin.
ona.
Efendim çok teşekkür ediyoruz bizleri izlemiş olduğunuz için. Biz şimdi biraz balıklara bakacağız. Siz de göreceksiniz. Böyle güzel denizden yeni çıkmış taptaze balıklar var burada. Bir sonraki programda görüşene kadar hanıma gider. Siz Çiftçi T V seyretmeye devam edersiniz. Hoşça kalın.